Herkese selam arkadaşlar. İçeride ve Çukur hayranlarını heyecanlandıracak bir dizi haberi gündeme gelmişti. Ay Yapım imzalı Üç Kuruş dizisi. Yönetmenliğini Sinan Öztürk'ün yapacağı, senaryosunu Damla Serin ve Murat Uyurkulak'ın kaleme alacağı dizinin ilk bölümü Eylül ayında yayınlanacak. Yani yaz sezonundan sonra fırtına bizi bekliyor. Dizi aksiyon ve dram türünde olacak. Üç Kuruş'un başrolüne Taner Ölmez, Tolga Sarıtaş, İbrahim Çelikkol gibi isimler iddia edilmişti ve sonrasında da Uraz Kaygılaroğlu'nun oynayacağı açıklanmıştı. Hatta Çağatay Ulusoy da dizide görülmek istenmişti. Üç Kuruş dizisi için Çukur'un yamacı Aras Bulut İynemli'nin olacağı veya olmayacağı konusunda çeşitli haberler ortaya atılmıştı. T V yüzün haberine göre bir G S M şirketinin yüzü olan Aras Bulut İynemli düzenlenen basın toplantısına katıldı. Çukur dizisinin belgesel çekimine katılacağını belirten İynemli yeni projesinin belli olmadığını açıkladı.